Sizlerle birlikte SİTİKVARLEÇİ oynuyoruz.
Veterinerden adamlar Yani o da inkar etmedi.
Ay ben kaçıncıymış bu?
Sonuçta ama
Hangi en son burada kalmıştık lan ben. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Benden ne istiyorsunuz?
Abi mızrak atmak dev nerede?
Defne Hanım, kızınızın vefatından, kocanız
Ben nereden bileyim abi?
Böyle
Sildik ya. Sildik oyunu, en baştan başladık. Çünkü bitirdik. Şu an rahat şey gelmesin.
Kocanızın terör örgütüyle ilişkisi ve çok tehlikeli bir ilişki.
Abi yanlış harita, devam et. Çık ya.
Ve bu tür işlerde her zaman riskler çıkar.
Çık. Arkadaşlar. Ana menüde.
Silahlar çekilir, sonra patlar. Olan masumlar olur.
Şu olacak. Evet bu olacak. 42 galiba.
Ki maalesef yine hepsi.
Aa geçmişiz zaten biz.
Tamam.
Tamam yes.
Daha fazla duymak istemiyorum.
Kılıççı bölümün şeyine gelmişizdir inşallah.
Benden ne istiyorsunuz?
Başka çocukların, başka insanların ölmemesi ve acı çekmemesi için kocanızı durdurmamız gerekiyor.
Yoksa kılıçlı değil. Hadi. Hadi be. Tamam hadi.
Yıldırım'ın çok büyük ve tehlikeli planları var.
Hadi ben bunu bir türlü yenemiyorum.
Bunları biliyoruz. Ve arkasındaki destek büyük ve sürekli eylem yapma peşinde.
3 tane yaptık. İyi ya iyi tamam.
Ona en yakın insan sizsiniz.
40.
Size ihtiyaç.
Artık ben bu savaş bayağı uzun sürecek arkadaşlar.
Ulan bir iki kaleci.
Bayağı.
Ya kimlere kaleci?
Nineyi şimdi elveda diyeceğiz.
Bir tane balık kılıççı Allah. Kılıççı olduk daha iyi.
Alıyorum zaten. Aha, şeyler daha iyi.
Benim ne söylemek istediğimi anladığınızı düşünüyorum.
Mızrakçı. Mızrakçılar. Aa bizim kılıççılar iyiymiş la.
Ondan alabileceğiniz her bilgi bizim için çok önemli. Hem kendinizi hem masum insanları korumak adına.
Lan var ya ben dev oldukuna karşı bir sürü kılıççı yaptım.
Lütfen şüphelendiğiniz bir şey olursa.
Çekilmeyiz. Gideceğim ve piseceğim. Sizi gidi korkak fadimeler. Korkaklar. Geri dön lan. Asker. Geri dön. Benden habersiz hiçbir yere gidemezsin asker. Destur.
Bak bakalım adamlar geliyor mu?
Yolunuz uzun.
Doğru lan, o sırada da bir bakalım.
Daha yeni geliyorlar.
Toparlanman lazım. İç şunu.
Okçuları biz yapalım ki.
Bu anlaştık
Aha bir tane ninem.
Hadi yeni geldi.
benim bebeğim.
Allah senin cezanı
Benimle pazarlık ya da anlaşma
Ninecik geldi.
versin Nino.
yapacak konumda değilsin.
Nino!
Seni
Nine yeriz
Nino!
Belçika'ya götüreceğiz.
oğlum senin ninem.
Peyleri sileceksin. Bu kadar.
Nine misin nesin oğlum, ağzına sıçarız. Nine misin nesin lan. Allah. Altı aldım. At abi. Atak yapalım ki onlar daha fazla. Ne oldu lan?
Hakkı Beyler var mı bugün?
Korkaklar. Bekle.
Kafa kısa.
Kaçarsınız anca böyle. Fadik midir nedir lan? Ne oluyor lan?
Bunlar valla saat. Sen bak nineye.
Abi ok yemiş iki tane. Nasıl ölmüyorsa çok garip. Yeniden atağa çık.
Lan Allah'ın şeyleri ya. Korkak tavuklar. Tavuk. Ay bir baba tavuk. Bu arada bu video şu kaleyi var ya yıkacağım. Yıkacağım. Abi ikide bir de geri çekilirler. Ben o zaman bunlara şey çektirmeyeceğim abi. Bir tane daha bir Spartan çek. Ne oldu lan, ne oldu? Ben bunlara neden şey yapmamam lazım. O sırada biz de gelsin. O savaşçılarımız.
Kadını almaya geliyorlar.
Oho bunlar daha kazmadı kazmadı.
Yardımınıza ihtiyacımız var.
Gıllikler ya.
Çıkmanız lazım. Hemen. Ne oldu? Amerikalılar yerimizi bulmuşlar.
Bak bunlar geri gidiyor, ben geri saldırıyorum bebe. Hastasıyız dede. Var ya benim ordu bayağı bir oldu la. Oho biz o zaman bunların ağızlarına yüzlerine şey yaptık. Ana bunlar iki tane mi oldu anca mı? Yazdılar ya.
Bekle bekle.
Yazık lan bunlara.
Kılıççı birazcık daha.
Kerizlere yazık.
Abi attık.
Acısam mı la?
Abi attık.
Ben ha bu oyunun kitabını yazmışım oğlum. Kitabını nasıl yenecekler bunlar beni? Ben biraz sonra bunları fethedelim. İş biter gider.
Abi birazcık da kılıççı al.
Hayır abi gerek yok kılıççıya. Önemli olan şu anlık okçu. Okçu ne kadar çok varsa daha kolaylaşır işimiz. Allah'ın ata çağıralım bu sefer de. Allah'ın cezaları şeyler. Oha biz bunların ağızlarına sıçıyoruz. Birazcık kılıççı yollayalım ki zorlasın. Hadi lan okçular. Ne biçim okçusunuz siz? Nineleri öldürün yeter de artar bize. Savaş meydanında büyük bir cenk var. Oho nine gitti nine. Bir tane nine gitti bile. Tüh zavallılarım ya. Yazık lan.
Lan sen yapıyor göreceksin yine o adamları çoğaltacaklar.
Bırak çoğaltsınlar. Abi adamların askerleri kalmadı ya. Bir boku kalmadı.
Kalmadı mı?
İki tane nineyle ne yapacaklar lan bunlar bize?
Lan neler çok değerli.
He?
Onlar çok değerli. Orduya batıyor bir tanesi.
Bak mızrakçı ve okçu çok iyi ya.
Biliyorum.
Mızrakçı ve okçu asıl. Çok iyi.
Bak bakalım mümkün be.
Bakalım. Arkadaşlar savaş bölümünde size yeniden geri döneceğim. Ben burada birazcık kısayım. Yeniden arkadaşlar sizlerleyiz. Ne saldırı zaman lan? Ben kendi şeyimi bildiğimi okurum oğlum.
Abi bak bakalım.
Recep İvedik'in torunu var lan karşında.
Arkadaşlarımıza göstermek nasıl kadro.
<laughs> Kadrodur. Şu askerde gelsin öyle. O sırada bunların cücük. Abi biz bunların içlerinden geçeceğiz. Büyük bir savaş olacak belli ki. Belli büyük bir savaş olacak. Ben hissettim.
Oha bakın arkadaşlar.
Oho biz bu okçularla var ya, bu okçular var ya biçecek oğlum, biçecek. Alp lan bunlar, Alp. Alp. Alpler.
Kaldı bak ben.
7 zeplinlerini ağlatın lan bunların.
3 tane nino gelmiş. Nino.
Hani ben şimdi saldırsam var ya bunların ağzına şeyini şey yaparım.
Güzel.
Das. Boşu boşuna neden saldırmak istemiyorum.
Gel ya.
Var şu okçular da tamamlandı mı? Ben direktman saldıracağım. Çünkü bunlar keltoş. Babana koş.
Kalemimin tarzına bakın ya.
Tarz baba. Hastasıyız dede.
Ben ninolar ne kadar oldu yapıyor.
Ya bırak yapsınlar.
Lan bizim o bir sürü.
Yazık ya yazık, şimdi saldıracağım görecekler onu ninolar.
Abi hadi kaldı ya. Sıkıldım.
Bilerek geri çekildim. Paramız çoğalsın bak şu paraya paraya. Paraya para demeyeceğim şimdi. Lan mızrakçı göndereceğim şimdi. Öf bu ne ya, çok az adamları var.
Kaldı ya.
Saldırıyorum.
Kaldı.
Lan hayır hayır. Dur şunlardan bir tane daha büyücü gelsin öyle. Büyücüleri gelecek öyle yapacağım.
Heh tamam kaldı.
İki tane mi gelecekti lan?
Tam zamanında.
Bunlar bizi nasıl buldu? O siparişin gibi Fransızlardan 30 desteği almışlar.
Ya hemen. Abi ben durduruyorum hakikaten. Kaleyi yıkıyorum ben direktman. Yık geç abi, bana ne ya.
Ben şimdi kaleyi yıkınca hemen gelirler.
Saldırı ki. Oho Allah'ım ya.
Başkomiserim Bay Johnson geldi.
Lan bir bu adıyla geliyor.
Allah'ım ya Rabbim bu ne ya.
Alalım içeri.
Ben böyle oyunun. Böyle abi korkacaklarsa gelmesinler abi kardeşim. Düşman saldırabilir.
Lan biz kaleyi fethediyoruz abi.
Bak bilerek geri çekildim. Büyük bir savaş gelsin diye. Ha büyük bir savaş şimdi olacak.
Bu ani ziyaretiniz beni merakta bıraktı.
Şimdi arkadaşlar benim ordum.
Fazla meraklı kaldım.
Hadi be Alpler yenin şunları. Siz Alpsınız Alp.
Lan adamları ezdik.
O pusatlara yemin ettiniz biçeceklerinize. Lan bizden adam bile kaybedin. Daha yeni kaybediyoruz adamları. Bak dedim ben sana, okçular önemli.
Adam kaybettik.
Sizi dinliyorum.
Çin ninolar var ya.
Okçular önemli. Nineler var ya, olmasa var ya biz bunların ağzına şey yaparız.
Astroloji bilmiyorum.
Lan.
Abi birazcık mızrakçı yolla ya. 6 tane mızrakçımız.
Lan.
Kılıççılar da birazcık son. Lan!
Ne oluyor lan?
Nino var. Nino patlatıyor her şeyi.
Abi bizde okçu var ya, yeter de artar o bize.
Lan Nino gidiyor.
Abi biz vallahi çok küçümsedik ya.
Anan abi ne yaptın?
Amerikan menfaatlerine büyük zararlar
Kılıççı yapıyor önemli.
imza. Ve görünen o ki
Lan bu Nino'ları ben hiç sevmiyorum ha.
birlikte Paris'te.
Lan abi.
Şu an var ya çok fena korktum.
Hem de daha fazla
Hadi be.
Apı yuttuk.
Diyelim ki dediğiniz doğru. Bizim elimizde.
Biz mızrakçı olduğumuzu yapıp tamam geliriz değil mi?
Bu hep sizin yüksek menfaatlerinize aykırı.
Hı hı. Hay Allah kahretsin ya. Ben böyle olacağını bilsem.
Bizim menfaatlerimiz.
Bir de bekliyor.
Söyleyeceklerim daha bitmedi. Eminim ki size kendi menfaatlerinizi
Saldır. Atak yap ya. Bırak abi atak yap.
Bu mızrakçı da olsun öyle.
Oho o zamana kadar kaleyi kıracak.
Haydi yapınız Alpler haydi. Yemin ettiniz lan. Böyle Alp mi olur lan? Haydi.
Anneme. Bir daha bu o kadar oldu kırdım ya.
Biz sizden talimat almamıza Bu kadını tanımadığımı zaten söylemiştim.
Ha, bir tane al abi.
Bir dakika daha bakınız, bakarız bu iş nedir, ne değildir. Sonra bir karar veririz. Ama kendi menfaatiniz ne gerektiriyorsa o yönde bir karar veririz.
Şunun ya.
Abi oha ya, ben böyle oyunun. Abi işler bizde çok iyi gitmedi ya.
Lan ne yaptın abi?
Size bir konuda söz vermek istiyorum gitmeden önce.
Bu ne ya? Çık abi oyundan ya.
Size söz veriyorum.
Abi bizde abi çok güzel gidiyordu.
Bu kararınız kariyerinizin utanç ve
Ne oluyor yani? Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geliyoruz.
Sen okçu savaşıyor mu? Ok atıyor sadece.
Şuraya gelmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada buraya gelmek çok istiyorum.
Adamınız
Ulan burada alem canlarını oyacağım. Hadi hoşçakalın.
daha fazla.
Bay bay.
Yardımıyla.